İsrail, yüzölçümü bakımından dünyadaki en küçük ülkelerden biri. Bir tarafı Akdeniz'e bakıyor, diğer tarafı Kızıldeniz'e. Eğer Hristiyanların kutsal kitabı olan İncil'e bir göz atarsanız, muhtemelen İsrail'in Hristiyanlar için kutsal topraklar olarak anlatıldığını görürdünüz. Bunun nedeni ise Hz. İsa'nın bu topraklarda çarmıha gerilmesi ve bu topraklarda göğe yükselmesidir. Yani Hristiyanlar için bu topraklar ziyaret edilmeyi bekleyen bir haç yeridir. Bu aynı zamanda İsrail için büyük bir para kaynağıdır. İsrail'de inanç turizmi yaygındır. Kudüs her yıl pek çok Müslüman, Hristiyan ve Yahudi tarafından ziyaret edilir. Ülkede Mescid-i Aksa ağlama duvarı gibi dini yapıların bulunması ülkenin inanç turizmini geliştirmektedir. Eğer İsrail'e bir gün yolunuz düşer ise Mescid-i Aksa'yı, Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği yeri ve peygamberlerine baş kaldıran kavim Lut kavminin helak olduğu yer olan Lut Gölü'nü de ziyaret etmeyi unutmayın. İsrail, kadınların eğitimlerini tamamlamalarının ardından zorunlu askerlik yaptığı tek ülkedir. İsrail'de İbranice ile birlikte Arapça da resmi dildir. Pakistan pasaportunda bu pasaport İsrail dışında dünyanın tüm ülkelerinde geçerlidir cümlesi yazmaktadır. Devlet 18 ila 26 yaşları arasındaki tüm Yahudi gençlere 10 günlük ücretsiz İsrail gezisi hakkı tanımaktadır. Ülkede aşırı zayıf mankenlik yapmak yasak. Bunun sebebi manken hastalığı olarak bilinen aşırı zayıflamayla kendini gösteren anoreksiya nevroza hastalığını engellemek. Ülkenin banknotlarında görme engelliler için Braille alfabesi, körler alfabesi kullanılır. İsrail'in ilk başbakanı David Ben-Gurion ateistti. Dahi fizikçi Albert Einstein'a İsrail Cumhurbaşkanlığı teklif edilmişti. Fakat fizikçi kabul etmedi. Tıpkı İngiltere ve Yeni Zelanda'da olduğu gibi İsrail'in de yazılı bir anayasası yoktur. Şabat gününde açık dükkan bulmak oldukça zordur. Su alacak bir market bile bulamayabilirsiniz. Her tarafta inşaat vardır ve insanlar bu seslerle yaşamaya alışmıştır. Birbirinden farklı iklimlere sahiptir. Gün içinde yemyeşil ormanlardan çıkıp çölde gezmeye gidebilirsiniz. Anaokullarında çocuklar için tasarlanmış bomba sığınakları bulunur.
İsrail'de her yıl bir gün 24 saat boyunca arabalar, toplu taşıma gibi ulaşım araçları yasaklanır. Radyolarda müzik çalmaz ve televizyonlar yayın yapmaz. Bugüne Yom Kippur adı verilir. İsrail'e taşınan turistler genel olarak ülkenin günün her saatinde çok güvenli olduğunu ve buna çok şaşırdıklarını belirtmiş. Hafta pazar günleri başlar ve perşembe günleri biter. Ülkede ortalama yaşam süresi 82 yıldır. Dünyada en çok yabancı dilden kitap çevirisi yapılan ülkedir. Dünyadaki en çok kayıtlı satranç oyuncusuna sahip ülkedir. Her sevgililer gününde Avrupa'ya yaklaşık 60 milyon çiçek satar. Bilgisayarlar için yapılmış ilk antivirüs yazılımı 1979 yılında bu ülkede geliştirilmiştir. Dünyada en çok sebze tüketilen 3. ülkedir. İsrail bağımsızlık bildirgesini okuyan ve ilk başbakanı olan David Ben-Gurion, İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okumuştur. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.